Evet sevgili yol dostları, bazen sizle program dışı böyle şeylerde paylaşıyoruz. Paylaşmak da gerekiyor. Biliyorsunuz bizi bizden başkası da çok yazıp söylemez zaten. Efendim bu konuda bir yeniliğimiz de var. w w w nokta bamteli nokta t v web sitemiz yenilendi. Her hafta orada da buluşmaya devam edeceğiz. Efendim bugünkü programımızda bir başarı öyküsü var. Bu alışılageldiği üzere sıfırdan başlayıp ekonomik alanda çok başarılar sağlamış birinin öyküsü değil. Adıyaman'ın Tut, o zaman nahiyesinden, şimdi ilçesinden diyeceğiz, çıkmış ve uluslararası alanda adından söz ettiren bir menajerden, klasik müzik organizatörü Kadir Dursun'dan söz edeceğiz. Sonra Fazıl Say olacak, sonra da harika çocuklarımız. Başlayalım. Hıncal abi, bu, bu bizim Kadir için ne diyorsun abi?
Bu Kadir bir çılgın. Vallahi yani dünyanın Anadolu'nun öbür ucundan kalkıp geleceksin, bu dağı keşfedeceksin. Bunun altındaki bu tarih hazinesini keşfedeceksin. Olmayan yolu yaptıracaksın. Ondan sonra ta İstanbullardan Hıncal Uluçları talip. Olacak şey değil ya. Yani olacak işte. Bu nasıl bir aşktır, bu nasıl bir hevestir, bu nasıl bir doğa sevgisidir, vatan sevgisi. İnanılır gibi değil. Yani inanılır gibi değil. Bu arkadaşa ben geçen sene inanamadım tanıdığımda. E, hayranlık duyacak birisi.
Yani tipine bakınca da hiç ummuyorsun değil mi böyle bir adam? Hiç havası yok, son derece mütevazı.
Hiç böyle kalender, kalender, dost böyle şey, koşuşturan aman falan inanılır ki. Yani elli tane daha Kadir olsa Türkiye'de bu bambaşka bir Türkiye olur. Vallahi ona inanırım. Samimi söylüyorum.
Adıyaman'ın Tut ilçesine bak bakıyor. Bir adam, köylü çocuğu. Antalya'nın kültür etkinliklerinin başı oldu. Şimdi Kadir Dursun diye bu arkadaş, bir de bunun lafı var, ben çok kızıyorum. Production diye, Kadir Dursun Production. Gerçekten dört yıldır tanıyorum. Mucizeler yaratan bir arkadaş, bir köylü çocuğu. İftihar ediyorum ondan, övünüyorum.
Kadir Dursun için ne diyorsun bizim?
Kadir Dursun bana göre mükemmel bir insan. Kültürü, sanatı ve yaşadığı toprakları hiçbir çıkar gözetmeksizin e, sunmaya çalışan, promosyonunu yapmaya çalışan, buna tabii tarih, görsellik, sanat, her şeyi sokabiliriz. Bunun için hiçbir çıkar gözetmeksizin uğraşan mükemmel bir dost sevgili Kadir Dursun.
Peki Kadir Dursun deyince aklına ne geliyor abi?
Kadir Dursun deyince bana Yalçın Kayalar geliyor. <laughs> Çünkü Kadir Dursun olduğu zaman hep böyle e, kilometrece yükseklikteki dağlara <laughs> çıkıp çıkma zorunluluğunu yaşıyoruz.
Tut'tayız.
Peki kim bu Kadir Dursun?
Kadir Dursun e, klasik müzik menajeri, e, benim menajerim. E, Türkiye'deki bütün işlerimi, bütün bu turnelerimi, bütün büyük projelerimi, Nazım Oratoryosu, Metin Altıok Oratoryusu, hepsinin arkasında olan Kadir. Özellikle bu proje benim değil, onun projesi açıkçası. Ee, Kadir'le ilk beş yıl önce bir Aspendos konseri benimle öyle muhteşem bir organizasyon yapmıştı. Ee, orada çok şaşırmıştım. Yani hayatımda gördüğüm tamamen Aspendos'u doldurduğu gibi yani muhteşem bir organizasyondu. Böyle bir organizasyon harikası bir adam yani. Ee, her konsere böyle haftalarca en ufak milimetresine kadar büyük bir perfeksiyonizm var bir yandan da. Şimdi bu Anadolu saflığı var. Mesela Adıyaman'ın Tut ilçesinde doğmuş, büyümüş. E, yani böyle bir şey, böyle bir vizyon, böyle bir çalışma içgüdüsü ve perfeksiyonizm, mükemmelliyetçilik hiç kimsenin aklına gelmez. Bu çok dünya çapında bir olay bence. Yani hakikaten bu olay dünya çapında. Bu adam bence daha iyi yani. Kendi mesleğinde ve kendi işinde. Her şeyden önce de işine duyduğu saygı, insanlara duyduğu saygı, sevgi, içtenlik, içtenlik önemli. İnsanlar çok kirlendi dünyada, Türkiye'de içtenlik, sevgi falan diye, saygı diye bir şey kalmadı. Yani Kadir'de onların dışında hiçbir şey yok. Çok temiz yani, müthiş güzel.
İşte bu yüzden konuk oldu Kadir Yol Hikayesi Bamteli'ne. Göz önünde olmaktan hoşlanmayan ama gözümüze ve kulağımıza hep güzel şeyler sunan adam. Her yaşam bir öykü saklıyor içinde. Öyküyü başarıyla sürdürenler pek anılmıyor ama aslında öykünün kahramanları hep bilinmesi gerekenler. Başarı öyküleri deyince hep ekonomik anlamda zenginleşmeler geliyor akla. Bizim anlatacağımız o türden değil. İstediği işi yapıp yüreğini zenginleştiren bir gönül dostunun öyküsü. Onu ilk kez Antalya'da afişlerdeki ismiyle tanımıştık. Kadir Dursun Production. Cam Piramit'te bir söyleşimizi düzenlemek istediğini söylediğinde ve düzenlediğinde işine verdiği önemin sağlığına zarar verecek düzeyde olduğunu fark etmiştik. İster bir konser olsun, ister bir söyleşi ve konuğu ister bir virtüöz olsun, ister bir gazeteci aynı titizlikle uğraş vermekteydi. Organizasyonun bitimine